Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Ahmet İnam'la Öğreniyorum. YouTube kanalındasınız. 8. sınıflar nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. LGS'de arkadaşlar az kalan bir zaman diliminde artık ikinci dönem konularını yapıyoruz. Hangi konudayız şu anda? Eşitsizlikler konusundayız çocuklar. Bu dersimizde eşitsizlikler konusunun süper bir şekilde işleyeceğiz. Peki hangi kitaptan yapıyoruz? Bir Bilgi Ölçer şöyle Mutlu Yayınları var. Bir de arkadaşlar Yeni Nesil Matematik Ustam kitabı. Bu iki kitaptan çocuklar işleyeceğiz konularımızı. Bu videoda birinci bölümü yapacağız ve sonrasında ikinci bölüm geleceğiz. Bakalım eşitsizlikler neymiş, nasılmış hep birlikte göreceğiz. Şu anda ekran önümüze geldi değerli arkadaşlar. Eşitsizlikler ve eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterme konusundayız. Şimdi öncelikli olarak buraya kadar geldiğimiz zaman biliyorsunuz denklemleri görmüştük. Sonrasında doğrusal ilişkiler vesaire vardı, eğim vardı. Eşitsizlikleri ilk defa 8. sınıfın böyle bir farklı konusu olarak hani görüyor diyebiliriz. Karekök sayılar gibisinden. Burada önemli olan nokta bizim için şu aslında. Şimdi eşitsizlik ne demek? Bunun mantığını bilirsek konuyu daha iyi anlarız arkadaşlar. Eşitsizlik dediğimiz zaman örnek verelim. 3 çocuklar eşittir 3 dediğim zaman buradaki sayı buradaki sayı eşit oluyor. Ama ben şöyle bir şey dediğim zaman 5 eşit değildir 7 dediğim zaman burada bir eşitlik olmama durumu oluyor. İşte biz buna eşitsizlik diyoruz ve bunun da farklı durumlar olabiliyor. Neden? Mesela biz x eşit değildir 2 dediğim zaman şimdi x sayısı için ben ne diyeceğim? Düşünüyorum ya x sayısı ne olabilir? 1 olabilir, 0 olabilir. Yani 2 dışında aslında bütün değerler olabilir diyebiliriz. İşte bunu gösterme adına arkadaşlar bizim işaretlerimiz var, sembollerimiz var. Bu sembollerle gösterip arkadaşlar daha sonrasında bu eşitsizlikleri bulma durumuna geleceğiz. Bakın ne demişiz? Denk olma durumu eşitlik olarak ifade edilirken denk olmama yani eşitlik olmama durumunda eşitlik olarak ifade ediyoruz. Tabii bir sayı bir sayı eşit değilse ne olabilir? Bunu göreceğiz. Mesela şöyle bir şey yazalım. X çocuklar eşit değildir 3 olsun. Şimdi 3'e eşit olmazsa bir sayı ne olabilir? Bu 3'ten büyük olabilir. Evet, x büyüktür 3. Doğru. Bakın bu büyüklük işareti. Bilmeyenler varsa not etsinler. X küçüktür 3 olabilir. Evet. 3'ten küçük de olabilir. Madem hani değil. Bir de arkadaşlar bakın x değeri büyük veya eşittir 3 olabilir. Yani 3'e eşit veya büyük olabilir. Biz buna durum olarak şöyle diyoruz. En az diyoruz 3 olabilir. En az yani <clears throat> 3'ten daha fazla da olabilir ama en az 3 olabilir dediğimiz zaman büyük ve eşittir oluyor. Aynı şekilde x küçük veya eşittir 3 dediğimiz zaman da bu sefer de en fazla diyoruz arkadaşlar. En fazla 3 veya 3 olabilir. 3'ten demek ki daha da olabilir diyoruz. Bunu arkadaşlar sembolleri bilmeyenler var için yazıyorum. Bu sembolün ismi büyüktür olacak. Bu sembolün ismi efendime söyleyeyim küçüktür olacak. Bu sembolün ismi büyük veya eşittir olacak. Çok önemli. Büyük veya eşittir oluyor. Büyük veya eşittir. Bu da küçük veya eşittir olacak. Küçük veya eşittir olacak. Bilmeyenler varsa yazsınlar. Peki arkadaşlar bunları bu şekilde yazdık. Biz bu eşitsizlikleri nasıl gösteriyoruz? Yani günlük hayatta nasıl gösteriyoruz? Sayı doğrusunda varsa sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? Bunların üstünde çocuklar şöyle durur isek. Ne demiş bize? 2 katının 4 fazlası 14'ten büyük olan sayılar ifadesine uygun matematik cümlesini yazalım. Şimdi 2 katının 4 fazlası sanki denklem kuruyor gibi değil mi? Fark ettin mi biraz? Denklem kuruyor gibi ama denklem değil. 2 katının 4 fazlası dediği zaman 2 katının altına 4 fazlası ekledin. 14'ten büyük dediğinden dolayı büyüktür 14 dedik arkadaşlar ve yazdık. Bakın aynısını şurada yapıyoruz. Eşitsizliğin sayı doğrusunu gösterin dediği zaman şimdi burada tabii bir de sayı doğrumuz var çocuklar. Şimdi sayı doğrusunu gösterirken şuna dikkat ediyoruz. Birincisi x büyüktür 5 dediği zaman 5'i yapıyoruz. Büyüktür dediği için sağ taraftır arkadaşlar. Sağ tarafı boyuyoruz. Bunu da içine boş bırakıyoruz. Neden boş bırakıyoruz hocam içine? Neden doldurmuyoruz? Çünkü arkadaşlar 5 dahil burada değil. 5 dahil olmadığından dolayı içi boş oluyor. Ve bu şekilde hani tanımlıyor. Peki hocam diğer tarafta nasıl olacak? Diğer tarafta ise x küçük veya eşittir 2 dediğimiz zaman 2 arkadaşlar yaptık. Küçük veya eşittir dediği için burası bu şekilde doldu arkadaşlar. Ve bunun içini de biz ne yaptık? Doldurmuş olduk. Hocam neden dolduruyoruz içine? 2 dahil olduğundan dolayı içini dolduruyorsun. Unutma. Ve şöyle bir şey gelirse de zaten eksi 1 küçüktür x, o da küçük veya eşittir 3 oluyor. Burada burası dahil olmadığı için içi boş ama bu dahil olduğundan dolayı içi dolu oluyor. Burada ne yapıyorsun dostum? Dikkat ediyorsun. Şimdi mesela buradakileri bir yazalım şöyle birkaç tane. Mesela ne demiş bize? En az 170 santim boyundaki ağaçlar. Şimdi bakın en az ifadesine dikkat ettin mi? En az diyor. Yani 170 olabilir. Buradaki bunu da söyleyeyim. Taktik bakın arkadaşlar. Buradaki taktiği her yerde göremezsin. Hemen yaz bakayım. Taktik arkadaşlar en az sana ne yapar biliyor musun? Alt limiti gösterir. Alt limiti gösterir. Yani alt bunun olabileceği en az nokta 170'miş. 170'ten fazla olabilir. O zaman biz buna şöyle diyeceğiz. Bir x değerimiz var. En az 170 santim ise büyük ve eşittir 170 santim değil ve geçeriz arkadaşlar gibi. Olabilir. Karşımıza gelebilir. 5'ten büyük 6'dan küçük gerçek sayılar kolay arkadaşlar. 5'ten büyükse hani bunu şöyle gösterebilirsin. 5 küçüktür x olacak. Yani 5'ten büyük olduğundan dolayı. 6'dan küçük dediğinden dolayı da arkadaşlar bu sefer de x'in kendisi hani 6'dan küçük olacağından dolayı x küçüktür 6 ne olabilir denebilir çocuklar.
Eşitsizlikle uygun sözel ifade yazan bir de sözel ifade de yazabiliriz. Yani bunda da bir sıkıntı yok. Sözel de yazsak iyi olmaz mı hocam? İyi olur. Sözel yazalım. 3x eksi 5 küçüktür 30. Mesela ne diyebiliriz burada? İşte bir sayının 3 katının 5 eksi gibi yazılabilir. Bir sayının 3 katının 5 eksi 30'dan küçük. Yani şöyle 3 katının 5 eksi 30'dan küçük sayılar yazalım. 3 katının 5 eksi 5 eksi 30'dan küçük sayılar. 30'dan şu 5'te nasıl bir 5 olmuş arkadaş? Şöyle 30'dan küçük sayılar diyebiliriz çocuklar. Bu da bizim için nedir? Önemlidir. Bir de sayı doğrusunda gösterme var arkadaşlar. Sayı doğrusunda göstermeyi nasıl yapıyorduk? Hatırlayalım. Önce bir sayı doğrusumuzu çiziyoruz ve karşımıza eksi 4 geldi. İşte mesela 0'da yazabilirsin istersen. Hani 0, eksi 4'ün yani sol, 0'ın solunda mı sağında mı? 0 şurada olsun. Bu da mesela 1, 2, 3, 4, eksi 4'e şurada olsun mesela. Böyle gösterilebilir. Peki hocam burada hani biz bunu yaptık. Ne oldu? Şimdi 0, eksi 4. Burada biz arkadaşlar eksi 4'ten küçük veya eşit olduğundan dolayı eksi 4'ü arkadaşlar yuvarlak içerisinde alacağız. Küçük olduğundan dolayı sol taraf arkadaşlar olacak. Şunu şöyle şöyle şöyle, şöyle arkadaşlar boyadık. Peki hocam içi boyalı olacak mı olmayacak mı? Düşünün bakayım bir. İçini boyayacak mıyım boyamayacak mıyım? Tabii ki de boyayacağız arkadaşlar. Çünkü küçük eşittir yani eşittir olduğundan dolayı bunu boyamamız gerekli. Mesela aynı şekilde şuna bakalım. Bakın şu şekilde bir şey yaptık. Eksi 5 ile 1 arasında direkt eksi 5'i yazıp 1'i yazabiliriz buraya. Burada tabii ki şu önemli olan nokta var. Birden büyük ama dahil değil. Dahil olmadan dolayı yuvarlak yaptım. Arkadaşlar şuradan şöyle dahil olmadan dolayı gitti. Yani hatta <laughs> daha büyük bir yuvarlak yaptım. Ben şöyle yapayım. Bu böyle gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Nereye kadar? Birden küçük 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 küçük. Eksi 5 dahil mi? Küçük eşit olduğu için dahil. Şunu şöyle yaptık çocuklar. Bu şekilde ne oldu? Olmuş oldu diyoruz. Bir de bize sayı doğrusunda gösterimi olan var arkadaşlar. Sayı doğrusunda olan gösterimi nasıl? Hani hocam nasıl yapıyoruz sayı doğrusunda gösterimi? İşte bunu yaptığı zaman ben baktım 3'ten sol taraf bakın küçük arkadaşlar. Sol küçük olan tarafta, sağda büyük olan taraf. O zaman ben diyeceğim ki bir x değeri var. Evet, bu x değeri bizim için çok önemli. Ne oluyor hocam bu x değerinde? Bu x değerinde 3'ten küçük oluyor. Yani x küçük veya eşittir 3 oluyor. Eşittir nereden geldi hocam? İçi doluydu. Dolu olduğundan dolayı ne yaptık? Bunu yapmış olduk. Aynısını şurada yapalım bakın. Burada da gene aynı mantık var. 0 0 küçüktür x olacak. O da küçük ve eşittir 11. Ne olması lazım? Olması lazım diyoruz. Bu da bizim için önemli bir durum arkadaşlar. Gene matematik cümleleri aynı arkadaşlar var. Hani buradan mesela bir arkadaşımıza bakalım yaptıralım. Bakalım kimler bunu doğru bir şekilde yazacaklar. Şöyle hatta biraz zor olsun mu bilmiyorum ama mesela şu F şıkkına bakalım. Haydi bakalım YouTube'dakiler yorumu yazıyorsun F şıkkına. Zoom'daki arkadaşlar hazır mısınız?
Hazırsanız hadi bakalım size soruyoruz. Bakalım kimler bunu arkadaşlar yapmaya hazırlar. Hemen mesaj bölümünde arkadaşlar açtım. Şu anda herkes cevap yazabilir. Yarısının 3 fazlası ondan büyük olan sayıları nasıl yazarız? YouTube'dakilere yoruma yazıyorsun. YouTube'dakilere yoruma yazıyorsun. Diğer arkadaşlarımız da mesaj olarak yazıyorlar. Ne diyorsun bu işe? Evet, şu anda arkadaşlar geliyor mesajlar. Şu anda biraz geç mi geliyor bilmiyorum ama şu anda geliyor gibi geldi bana. Şu anda geliyor gibi. Haydi bakalım ne olacak acaba, bunu yapabilen arkadaşlarımız kimler var? Evet. Yarısının 3 fazlası ondan büyük olan dedik arkadaşlar. Yarısının 3 fazlası ondan büyük sayılar. Haydi bakalım. Şimdi evet, şu anda doğru yapanlar biraz var gibi. Sanki bir kaldıralım bir arkadaşlar. Şöyle bakayım. Şöyle. Bunu acaba yapabilecek olan kim var? Şimdi bakıyorum sadece şu anda bir kişi kaldırıyor ama arkadaşlar diğer arkadaşlarımızın acaba şeyleri yok mu? Kaldırmıyorlar mı? Bir baksınlar. Neden kaldırmıyorlar? Hadi bakayım Latife Nur'a bir söz verelim. Latife Nur, ne buldun? Orada mısın şu anda?
Evet hocam, buradayım.
Evet Latife Nur.
Ben
Ha, söyle bakalım.
x bölü 2 artı 3 büyüktür 10 yazdım.
Tamam ve doğru yazmışsın. Bravo. X bölü 2 artı 3 büyüktür 10. Doğru Latife, tebrik ederim seni. Aferin.
Teşekkürler.
Evet, aferin. Evet arkadaşlar doğru. Neden? Çünkü bakın yarısının 3 fazlası dediğinden dolayı önce 2'ye böldünüz. Sonra arkadaşlar 3 fazlasını aldığınızdan dolayı da o da yarısı oldu. Ona göre arkadaşlar büyüktür 10 oldu. Doğru doğru. Gayet güzel. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz çocuklar. Diyoruz ve şöyle bir konumuzdan çocuklara geçiyoruz. Şimdi bir de arkadaşlar tabii eşitliğin çözümüne gelmeden önce gene birkaç hani bununla ilgili test yapalım. İyice olursun. Ondan sonra hani şey yapalım. Ödevlendirme verebilirsin. Mesela gene bununla ilgili diyelim. Mesela şöyle bir soru arkadaşlar güzel bir olabilir. Mesela şu soruyu yapalım. Evet. Hadi bakayım gene burada ben size söz veriyorum. Bu soruyu yapabilecek olan aramızda var mı? Arkadaşlar gene mesaj atıyorsun. Mesaja bakıyorum. YouTube'daki arkadaşlarımız da mesaj atıyorlar. Haydi bakalım ne olacak şimdi. Evet. Şu anda arkadaşlarımız attılar. Hemen bakıyorum. Bakayım aynı cevaplar var mı şu anda? Genelde evet. Güzel arkadaşlar. Aynı cevaplar var. Şu anda aynı cevaplar var. Haydi bakalım var mıdır bunu bize söyleyebilecek olan? Hocam ben buldum, hiç sıkıntı yok diyen varsa hadi bakalım. Kim var? Hadi Deniz'i kaldıralım. Deniz ne diyor ya? Arziman mı? E, Deniz Arziman arkadaşımız orada mıdır?
Buradayım hocam.
Evet. Bulabildin mi Denizciğim? Ne buldun? Söyle bakayım.
Evet buldum. Cevabı A şıkkı buldum. Yani x artı 2x bölü 3 küçüktür 20.
Küçüktür değil mi? Hemen bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Denizciğim çok teşekkürler. Hadi bakalım. Sağ ol. Evet, arkadaşımız diyor ki cevabı diyor A seçeneği buldum diyor. Arkadaşlar burada tabii önemli nokta şu. Bir kere kendisiyle 3'tekisinin toplamı diyor. Bir kere kendisi var. Biz kendisine x dersek x orada. 2 bölü 3 demek yani bu x'i 2 bölü 3'e çarpı demek. Şu şekilde bir oldu arkadaşlar. X artı 2x bölü 3 oldu. 20'den küçüklerinden dolayı küçüktür 20 oldu. Bitti arkadaşlar. Bu mesela olabilir. Bu da gene güzel bir çocuklar yöntem. Hani bu şekilde direktmen verip yapabiliyorsunuz mesela. Bu da güzel arkadaşlar diyoruz. Mesela bakın şu ikinci soru LGS tarzı olarak çıktı. Onu söyleyelim arkadaşlar ikinci soru. Kim yapar ikinci soruyu? Hadi bakalım size gene şöyle bir şey yapıyoruz. Ne derler ona? Zaman veriyoruz. İkinci soruyu var mı yapabilecek olan acaba? Evet, şimdi bakalım arkadaşlar buradan hemen gene 14 tane cevap var. Genelde arkadaşlarımız şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, farklı farklı yapanlar var. Arkadaşlar bakayım bir şimdi buradaki arkadaşlarımızın arkadaşlar cevapları genelde bir cevap var. Bir arkadaşımıza soralım. Mesela ne bulmuş? Şöyle bir arkadaşımıza soruyoruz. Mesela Mustafa Emin'i herhalde sormadık ama bir Mustafa Emin'e soralım. Mustafa Emin ne buldun? Söyle bakalım. Hı hı.
C şıkkı.
C şıkkı mı buldun? Tamam Mustafa, teşekkür ettim. Arkadaşım C şıkkı dedi. Tabi burada arkadaşlar şimdi bu soruda biraz 3 boyutlu düşünmemiz lazım. Şimdi LGS yeni nesil sorularda düşünme önemli arkadaşlar. Yani nasıl düşündün? Teknik taktik arasında nasıl düşünmen gerektiğini bilmen de aslında çok önemli. Şimdi burada bize dediği şey 15 ve 9 santimmiş. Burası 7 arkadaşlar. Yani burası 7 ise tabi buranın kısa kenarının biz zaten arkadaşlar 15 olduğunu biliyoruz. Tabi burada bir de şöyle bir şey var. Bu mavinin de arkadaşlar şurada ufak bir şöyle yaparsak mavinin de arkadaşlar bir 2 santimlik bir kısmı var şurada. Onu da unutmayalım. 2 santimlik kısım var. Ve bize dediği şey şu arkadaşlar. Şekildeki konumdayken mavi dikdörtgen sabit kalmak üzere kırmızı olan dikdörtgen mavi dikdörtgenin üzerinde aşağıya doğru bakın x santim hareket ettirdiğinde mavi dikdörtgenin tamamı kırmızı dikdörtgenin altında kalıyor. Yani öyle bir bunu öyle bir ittiriyor ki kırmızı mavi dikdörtgen bunun altına kalıyor arkadaşlar. Buna göre demiş x'in alacağı değerli saniyesi eşit hangisi? Şimdi burada arkadaşlar sınırlara dikkat edeceğiz. Yine bir taktik verelim hani ufak. Arkadaşlar burada sınırlara dikkat. Sınırlara dikkat.
Ve bu tarz soruları sizin yapmanız için şunu bilmeniz lazım. En az ne kadar ittireceksin? En fazla ne kadar ittireceksin? Çünkü sen bir aralık bulacaksın ya. Bu aralığın bir minimum olması lazım, bir de maksimum olması lazım. Bu ikisinde olacak. Anlatabildim mi? Minimum ve maksimum arkadaşlar. Şimdi en az acaba ne kadar ittirirsem ben bu altına kadar diye düşünüyorum, taşınıyorum, <laughs> düşünüyorum, taşınıyorum. Ve cevabı şunu buluyoruz. Bakın bu arkadaşlar buraya kadar 7 ise bunun bir kere kesinlikle 7 buraya gelmesi lazım. En az. Yani ben olsam bunun en az olarak 7 işaretledim. Buraya bunu ittirdiğin zaman 7 arkadaşlar. Bakın hoppa bu buraya arkadaşlar bakın 7 olarak geldi. Buraya arkadaşlar yaptı. Yani buradan daha doğrusu 7 geldi derken yani bunun yeni olayı şu oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sana. Yeni olayı bu şekilde oldu. O zaman bir kere 7 olacak. Mesela A şıkkı gitti arkadaşlar. 2 olmaz arkadaşlar. 2'yi ittirirseniz açıkta kalır. Hani tamamını kapatmış ya. D'de olmaz arkadaşlar. 4 diyor mesela. 4 de olmaz. Çünkü 4 yaparsan gene açıkta kalır. Açıkta kalmaması lazım. Şimdi biz bunu 7 ittirdik. Tamam 7 ittirdik ama şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi bunu ittirdiğimiz zaman arkadaşlar bunda şöyle bir şey oldu. Bunun zaten 7 idi. Hani buradan arkadaşlar yani şunu şöyle ittiriyorsun tabii birlikte. Şimdi bunu ittirdiğiniz zaman burası arkadaşlar geldi. Ve burası 9 santimdi. Yani burası 7, burası 2, 9 oldu arkadaşlar. Şu kısmın 15 eksi 9 olması lazım. Burası da değerli arkadaşlar nedir? Tabii ki de 6'dır. Yani şu kısım arkadaşlar bakın 6 olan kısım olacak. Ben bunu daha da ittiremez miyim hocam diyebilirsin. En azı bulduk ya, en fazla için bulacağız. Ya ben bunu daha da ittireyim, daha da zorlamak istiyorum. Yani ittirmek istiyorum diyebilirsin. Evet. Fakat burada arkadaşlar dediğin zaman devreye işte buradaki 6 giriyor. Sen bunu ittirdiğin zaman buradaki turuncu olan kısım var ya, bu buraya gelecek, buraya gelecek. Yani 6'yı arkadaşlar azaltı azaltı en son şuraya kadar gelmesi lazım. Yani sen bunu buraya ittirirsin ancak şu 6 geçene kadar, yani buraya geldiğinde bitecek. Bak şunu göstereyim ben sana. Şuraya geldiğinde bitmesi lazım ve buradan burası 6 olduğundan dolayı sen bunu arkadaşlar buradan 6 santim daha aşağı indirirsin. Daha aşağı 6 santim daha aşağı indirirsin. Anlatabildim mi? Yani bunu 6 daha indirirsin. Zaten o zaman şöyle yapmıştık. 7 bir arkadaşlar bunu kaydırmıştık. Bir de 6 kaydırdık. Toplam 13 demek ki kaydırabiliriz. Onun doğru cevabımız bizim. Buradan ne oldu çocuklar? Pardon. C seçeneği oldu. Yani biz buna en az 7 kaydırırken en fazla 7'ye bir de şuradan arkadaki 6'yı da kaydırdığını düşünürsen buraya tam gözükmeden 7 artı 6 13 çocuktan ne olmuş oldu? Kaymış oldu diyoruz. Bu da bizim için nedir? Önemli bir arkadaşlar özelliktir. Şimdi arkadaşlar bundan sonra eşitsizliklerin tabii ki çözümü arkadaşlar var. Sonra da eşitsizlik problemleri var. Şöyle eşitsizlik arkadaşlar çözümlerine şöyle hafiften gelecek olursak arkadaşlar burada önemli olan nokta bizim için şu. Bunun biraz üstünde duralım. Bir eşitsizlikte bilinmeyenin alabileceği değerleri bulma işlemini biz eşitsizliği çözme diyoruz. Bilinmeyenin aldığı değerleri de eşitsizliğin çözümü diyoruz. Yani biz çözerken arkadaşlar ne yapıyoruz? Sanki böyle denklem çözer gibi çözüyoruz. Fakat burada çok önemli bir şey var. Bir ayrıntı var. Ayrıntıya dikkat edelim.
Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenirse veya çıkarırsa eşitsizlik değişmez. Bu denklemle aynıdır. Denklemle aynıdır çocuklar. Aynıdır ama geliyor, ama geliyor. Bir eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayı çarpı ve bölünürse eşitsizlik arkadaşlar yön değiştirmez. Bu da doğru. Bunda da denklemler aynı. Şimdi gelen geldi. Bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Yön değiştirir. Tekrar diyorum, yön değiştirir. Ne zaman hocam? Ne zaman yön değiştirir? Tekrar edelim. Her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpılır veya bölünürse, bak toplama çıkarma yok. Çarpılır veya bölünürse yön değiştirir. Mesela burada olduğu gibi ne yaptık? Hani denklem çözer gibi yapalım. X'i yalnız bırakıyoruz. Bir diğer tarafa attık. Aynı. Eksi 2x küçüktür 4 oldu. Her iki tarafı eksi 2'ye böldük. Bak bak hemen değişti. Gördünüz mü arkadaşlar? Değişti. Bunu da dikkat ediyoruz. Yani burada şöyle bir soru da sorabilirsin. Hocam neden değişiyor? Yani hakikaten neden değişiyor? Çarpılırsa veya bölünürse. Çünkü bir sebebi var arkadaşlar. Matematik hiçbir şey ezbere değil. Bilginiz olsun, ezbere değil. Sebebi şu. Ben 3 büyüktür x diyorum. Mesela 3 büyüktür x, pardon 3 büyüktür x olmasın da 2 olsun. Ben bunu gidiyorum çocuklar. Eksi 5'te bunu çarpıyorum. Bir de gidip bunu çarpıyorum. Eksi 5'te. Eksi 15 oldu. Eksi 10 oldu. Hadi bakayım buraya büyüktür yazabilir misin? Yaz. Yaz da göreyim. <laughs> Yazabilir misin? Yazamazsın. Büyüktür küçüktür oldu arkadaşlar. Yani çarpıldığı zaman bölündüğü zaman sayı değişiyor. Sayı değiştiğinden dolayı eksi artı olduğundan dolayı arkadaşlar gidiyor. Şimdi buradan bir tane ufak bir örnek çözelim. Mesela 7'yi diğer tarafa attığımız zaman x küçük ve eşittir. Direktman 5. Yani x'in alanı bulması yeter arkadaşlar. Sayı doğrusunda bunu ne yapabilirsin? Gösterebilirsin. Bu da karşımıza gelebilir. Mesela şöyle bir soru yapalım. Mesela her iki tarafta olsun. Bilinen bilinmeyen. Bakın şurada her iki tarafta var. Burada aynı denklemde yaptığını yapıyorsun. Küçük bilinmeyeni büyüğünün yanına atıyorsun. Bunu da buraya atıyorsun. 5x eksi 2x küçük pardon büyüktür 4 artı 1. Buradan 3x büyüktür 5. Her iki tarafı 3'e böl. X büyüktür 5 bölü 3. Mesela ne oldu arkadaşlar? Çok rahat bir şekilde çıktı. Aynı denklem çözer gibi yapıyorsun. Hatta bakın şunu da yapayım. Eksi 2'den nasıl kurtulacaksın burada? Her iki tarafı eksi 2'de çarparsan bakın eksi 2'de çarptın, eksi 2'de çarptın. Şu x'i birbirine götürdü çocuklar. X artı 1 oldu. Fakat her iki tarafı çarptığımızdan dolayı bu büyüktür olacaktır. Büyüktür çocuklar. Eksi 2 oldu. Bir diğer tarafa x büyüktür. Buradan eksi 3 cevabı ne oldu? Gelmiş oldu. Diyoruz. Yani bunları benzer arkadaşlar yapacağız. Haydi bakalım şimdi diğer dersimizde bunda tabii ki devam edeceğiz. Şu bilgi ölçerden arkadaşlar ben bir tane size soru sormak istiyorum. Bakalım bunu bilgi ölçerden yapabilecek olan YouTube'dan veya bu Zoom'dan var mı merak ediyorum. Varsa da görelim. İsmini de söyleyelim arkadaşlar. Var mıdır acaba bunu yapabilecek olan, hep birlikte göreceğiz. Şimdi hemen eşitsizliklerle ilgili arkadaşlar hemen buluyorum. Eşitsizliklerle ilgili güzel bir soru geliyor. Bu soruyu yapabilirsen abi helal olsun. Ben sana söyleyeyim. Bu soruyu yapabilirsen helal olsun. Hemen sorumuz geliyor. Evet, 3, 2, 1, 0.
Diyeceğiz ve arkadaşlar yapacağız. Bir dakika daha hani şöyle bakmadık. Mesela arkadaşlar şu soru benim hoşuma açıkçası gitti. Şu soru arkadaşlar olabilir. Biraz rasyoneller var ama biraz arkadaşlar kolaydan bence soralım. Hani sıkıntı yok. Kolaydan sorarsak bence daha şey olacaktır, iyi olacaktır. Mesela şöyle bir soru soralım arkadaşlar. Bu da çok zor bir soru değil. Mesela arkadaşlar şu soru olsun. Evet, hadi bakalım 6. soruya ne diyorsun? Hemen bulanlar yoruma yazıyorlar arkadaşlar. Yoruma yazıyorsun. 6. soru. Su 0 derecede donar. 100 derecede buharlaşır. Su bu iki sıcaklık arasında sıvı halidir. Bu ifade suyun sıvı halinde 100 derece arasında, evet. Yani çok da zor bir soru değil gibi. Arkadaşlar geldi bana. Ne diyorsun bu soru için? Evet, hemen arkadaşlarımızdan cevaplar var arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Hemen bakayım ve süper arkadaşlar. Cevaplar güzel. Hemen bir arkadaşımıza soralım. Zaten zor değil. Genelde de doğru cevaplar zaten geliyor. Hemen bir arkadaşımıza soralım. Kime sorsak acaba? Var mı hocam ben yaparım sıkıntı yok. Bu soru benden sorulur diyen Yağmur var. Bakalım. Yağmur orada mısın şu anda? Hı hı.
Buradayım hocam.
Evet. Ne buldun Yağmur? Söyle bakalım.
Hocam ben A gibi geldi bana.
A gibi geldi diyorsun. Tamam. Bakalım A mı? Teşekkür ettim. Hadi bakalım Yağmur. Çok sağ ol. Şimdi arkadaşlar. Bakın bize sıvı halini soruyor. Bakın şuna dikkat edin. Bu iki sıcaklık arasında diyor. Hemen taktiği yaz bakayım. Taktik arkadaşlar. Taktik. Eğer sana arasında derse arkadaşlar dahil midir? Hayır değildir. Değildir. Aman ha dikkat. O yüzden Yağmur arkadaşımız maalesef yanlış yaptı. Dahil oldu. Arkadaşlar dahil olmayacak. 0 ile 100 arasında derse matematikte arasında demek dahil değildir demek. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. 0 ile 100 arasında olacaktır. Aman ha dikkat diyoruz. Oldu mu? Arkadaşlar bilgi ölçerden 221'e kadar yapıyorsun. Matematik ustamdan da hemen ödevini veriyorum arkadaşlar. Matematik ustamdan da değerli arkadaşlar tabii ki de sayfa 237'ye kadar yapıyorsun dostum. Unutmuyorsun ödevleri. Bu şekilde arkadaşlar ödevleri yapıyoruz. Onun dışında videoyu beğendiysen, hoşuna gittiyse abone olursan seviniriz arkadaşlar. Yorum yapın, paylaşım yapın arkadaşlar. İnşallah yazınız da güzel geçer. LGS'de birlikte olmaya devam ediyoruz. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.